Yayın yayınlıyoruz abi, canlı yayın.
Buradan da bir de bağlasın ya.
Abi kere. Ay.
Elim batar.
Elim batar. O. Elim batar. Murat geliyor.
Evet.
Allah çarpsın.
Evet.
Abi usta nasıl bir şey?
Korkmayın, abiniz burada.
Ay, midem bulandı. Ama çekeceğim onu.
Ay. Abi bu geliyor.
Hazır mısın?
O ne?
Bu ne be abi? Bu ne be Murat abi? Ana ağzına oturuyor.
Oğlum nasıl bir şey lan?
Bu ne be Tunay abi?
Boyum yetmiyor.
Tamam bırak.
Tamam yeter kadar.
Vuracak.
Hadi.
Abi bu çok balık yiyor.
71 yazalım. 71 kilo. Tamam. 71 yaz.
Çık oradan çık lan.
Yaptınız mı siz?
Vallahi kısmetimize böyle bir yayın balığı denk geldi. Tabii bu çok heyecanlı bir şey. Onu anlatmak daha ziyade bir yaşamak lazım. Çok heyecanlı bir şey olduğu için balığı gördüğümüzde böyle ya biraz şaşırdık. Tabii birdenbire bu kadar büyük balık beklemiyorduk. Birdenbire görünce Tuna arkadaşıma hemen heyecanla balığı aldık. Ağdaydı zaten kendisi. Biraz dolanmış. Pek kıpırdayamadı. Ama balığı aldık tabii heyecanla kayın içine. Ondan sonra
Kaç kilo aşağı yukarı?
Bir 70'i 68-70 kilo bir balık. Ama görünce bizim de heyecanlandık.
Nereden aldın?
Yani öyle şeyler yaşadık. Biz de dedik ki bu heyecanımızı herkese yaşatalım biz de. Burayı mahalle meydanına getirdik. Balığımızı astık. Fotoğraf çekilenler olacak tabii. Herkes bunu görsün diye istedik. Burayı balığımızı getirdik. Ay! Kaç? Döneyim öbür şeyle beraber. Şimdi gitti taksi.
Arabayı dereye düşüyor.
Ama şey, balık atlamam lazım.
Kolay. Kolay. Yukarıdan abi.
Oradan, oradan, oradan.
He? Başka? Kaç kilo?